Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Makyaj yapacağız. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram, TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi her zamanki gibi size deneyeceğimiz ürünleri göstereyim. Daha sonra da hemen hızlı hızlı denemeye başlayalım. Hatta şöyle yapalım. İlk ürünle başlayayım. İlk ürünü de e, direkt uygulayayım ki birazcık beklememiz lazım etkisini görebilmek için. E, Procsin'in Kiss Bloom isimli bir dudak bakım yağını deneyeceğiz. Çok uygun fiyatlı bir dudak yağı. otuz lira. Multi nemlendirici, onarıcı ve aynı zamanda da dudak dolgunlaştırıcı bir yağ olarak geçiyor. İçerisinde Hindistan cevizi yağı var, e, tatlı badem yağı var, e, nane var, karabiber var ve tarçın var diye biliyorum. Zaten bu tarçınla, naneyle yakarak e, dolgunlaştırıyor. Şimdi ben bunu denediğim için hemen bir uygulayayım. Daha sonra da direkt yorumlarıma başlayacağım. Dudaklarım bayağı kötü şu an. Yağ olarak duruşu çok güzel ama inanılmaz yakıyor şu an. Daha sürer sürmez inanılmaz bir yanma hissi var. Bu arada bugün gerçekten cildimi o kadar iyi nemlendirdim ki ve üzerine de güneş kremini o kadar bol sürdüm ki parıl parıl parlıyorum. <laughs> Şöyle aynadan da bayağı yağlı gibi görünüyor. Aslında yağ değil, sadece gerçekten ışıltı şu an. Bayağı parlıyorum. Neyse. Şimdi şöyle göstereyim size. Bir dudak yağı olarak gerçekten böyle güzel. Yani yapısı ve e, duruşu bence çok güzel. Benim şu çizgilere bakmayın. Biliyorsunuz kuru olduğunu. Dolgunlaştırma etkisini de birazdan görürüz. Ama şu an mesela böyle nokta nokta böyle yanma hissi var. Yani bayağı bir yanma hissi var. Karabiber var demiştim değil mi içerisinde? Aynen, sanki böyle yani karabiberle, tarçınla gerçekten hafif hafif yakıyor gibi. Zaten kızardı hemen gördüğünüz gibi. Ben açıkçası fiyat performans olarak yorumladığım için bir dudak yağı olarak ve dolgunlaştırıcı etkisi olan bir dudak yağı olarak hiç fena bulmadım. Hani öyle müthiş bir dolgunlaştırma etkisi ya da uzun süreli bir dolgunlaştırma etkisi yok ama e, hiç fena değil. Zaten dediğim gibi göreceksiniz. Benim için tek kötü yanı bu da gerçekten benim için. Çünkü tarçın kokusunu seven var. Yani bu tarz kokuları da sevenler var. Kokusu bence bayağı kötü. Ben tarçın kokusunu falan hiç sevmiyorum. Hani böyle bir şey yerken çok güzel de <laughs> koku olarak ben çok fazla sevmiyorum bu tarz kokuları. Özellikle kozmetik ürünlerde. Hatta Lovely'nin de böyle bir peelingi vardı. Ondan da böyle nefret ediyordum. Yani zencefil kokuluydu o da. Sanırım bunda da var e, zencefil. Kokusu çok kötü ama fiyatına göre dudak yağı olarak, nemlendirme etkisi olarak, hafif dolgunlaştırma etkisi olarak gayet güzel. Şimdi bugün artık diyorum ki şu e, glitter'ı göz üzerinde de deneyelim. Ama gerçekten yine çok azıcık uygulayacağım. Çünkü çıkarması inanılmaz zor. Acayip güzel sabitleniyor. Umarım bulabilirsiniz hala. Çünkü gerçekten böyle kapış kapış hepimiz e, şey yaptık yani. <laughs> Bulmaya çalıştık bu e, glitterları. Bilmiyorum tekrar getirirler mi ama belki bir şekilde hani bulunabilir. seksen liraydı Rival Loves Me'nin bu glitter'ı. Bence şu ana kadar denediğimiz en iyi glitterlardan olduğunu düşünüyorum ben. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle tekrar göstereceğim. Çok azıcık uygulayacağım. Uygulamadan önce de Aklıma şu palet geldi. Böyle zaman zaman bana D M'den işte atıyorum nude tonlarda, işte günlük kahve tonlarında paletler soruluyor. Pembe tonlarında paletler soruluyor. E, bu aklıma geldi ve çok uzun zamandır biz bu paleti kullanmıyoruz. Ben bunu muhtemelen geçen sene değil bir önceki seneydi diye hatırlıyorum. Çok fazla kullanmıştım. Çok beğenmiştim ve hala Wet n Wild'ın standında olan bir palet. Bence tekrar bunu bir kullanmam lazım diye düşündüm. Çok güzel bir palet olduğunu düşünüyorum. Hatta ben ikincisini falan almıştım bunun. Pembeleri seviyorsanız bu ismine bakayım. Petalet'miş. Evet, Wet n Wild'ın bu Color Icon serisinin şu mini paleti. Buna bakmanızı tavsiye edeceğim. Dedim olabilirler birlikte. Çok hafif şöyle pembe bir makyaj yapayım, glitter'ımı uygulayayım. Daha sonra da diğer ürünlere geçelim. Diğer ürünleri de göstereyim hatta size. Şunu zaten denemiştik ama tekrar deneyebiliriz. Tekrar bir bakarız. Vücut simi. Çilek Sokak'tan almıştım biliyorsunuz ki. Bu kulak çubuğu tinti e, deneyeceğiz. Yine bunu da Çilek Sokak'tan almıştım. Önceki videolarımı izlemeyenler için söyleyeyim. Bunu Çilek Sokak'taki dükkandan elli liraya, bunu da yetmiş beş liraya aldım. Bunun içerisinde bayağı bir var. Ve Dora Joy'un şu an sanırım stokta yok ama mutlaka gelecektir. Çünkü yeni ürünleri kesin gelir diye düşünüyorum. Reels'ını çekmiştim. Burada da deneyeceğiz. Renk değiştiren dudak ve allık e, ürünü. E, bunu da deneyeceğiz bugün. Şimdi hemen ben hızlıca hafif pembe bir makyaj yapacağım. Ben şöyle şu e, renkle birazcık göz kapağımı ısıtacağım. Tozutan bir palet. Çok tozutan bir palet. Ama çok güzel gerçekten. İlk önce şundan alacağım. Şöyle çok hafif. Sonra yine karıştırırım. Burada şöyle göstereyim. Çok hafif uyguladım farı. Işıltısını görebilirsiniz şöyle. Gerçekten çok güzel bir palet. Mutlaka yani aklınızda olsun. İndirimlerdeyken böyle pembe bir palet istiyorsanız gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi normal bu pembesinden alacağım. Şöyle gelişi güzel uygulayacağım. Dağıtacağım çünkü üzerine de glitter geçeceğim. Çok çok az alacağım. Gerçekten böyle dokunduracağım. Ve şöyle bırakacağım. Bu yani çok facia bir glitter. Çok güzel ama inanılmaz sabitleniyor. Ama ne yapmayı unuttum? Kirpik dibine şey geçmedim. Hemen geçeceğim. Bir dakika. Hemen koyu bir renk geçeceğim kirpik dibine. Daha güzel görünür o zaman makyajımız. Şu an çok şey göründü. Anlamsız göründü. Şu koyu renkten kirpik dibime de geçeceğim. Yalancı bir eyeliner efekti verelim. E, bu kirpik dibine far geçtiğiniz zaman e, her zaman çok daha güzel görünüyor. Diğer türlü bana çok boşmuş gibi geliyor. Yani o göz makyajının güzelliği çıkmıyor sanki ortaya. Şimdi hemen diğer tarafa da uygulayacağım. Yine böyle dokunduruyorum sadece. Yeterli.
Bakar mısınız? O kadar güzel sabitleniyor ki yani böyle bir glitter yok. Ay çok güzel duruyor. Ama orada bu şekilde duruyor mu ee, bilemiyorum. Bir rimel sürelim anlarız. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu şekilde çıkarım ben bugün. Rimel süreyim hemen. Şöyle bir makyaj çantamı alayım. Bu arada makyaj çantam çok korkunç oldu. Bu Gratis'ten güzel böyle bayağı bir oldu gerçi alalı da. Büyük bir makyaj çantası almıştım. Şu an pis olduğu için göstermek istemiyorum. Şimdi bu e, Trendyol'da bir marka var. Punchies mi? Sanırım öyle okunuyordur. Çok güzel. Böyle Pinterest makyaj çantaları var. Diyorum ki bir tane onlardan alayım. İçini birlikte böyle dolduralım. Yani kullandığım, günlük kullandığım ürünleri temizlerken falan çekeyim. Birlikte dolduralım. Çok güzel makyaj çantaları çünkü onlar. Öyle bir fikrim var. Öyle bir şey yapalım diyorum. Yırtıldı bir de makyaj çantam. Şeyi aldım ben yine. Söylemişimdir. Ee, Skya'ya geri döndüm. Kesinlikle favori rimelim bu. Şimdi hemen çok hafif bir bronzer uygulayacağım. Wet n Wild'ın Sunset Striptease'ini. Daha sonra da bu Dora Joy'un ürününe geçeceğim. Şimdi gelelim bu Dora Joy'un ürününe. Çünkü muhtemelen bu daha kalıcı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun böyle daha hafif bir pigmenti var. Çok daha tatlı bir pembeliği var. İlk olarak bunu deneyelim. E, bu e, renk değiştiren bir dudak allık ürünü. İlk olarak dudağımda göstereceğim size. Şöyle bir paketini göstereyim. Ben çok beğendim bu arada. Şöyle geldi. Bu arada dudağım kuru ve hani bu ürünü çekti ama nemlilik ve hala o yağ hissi var. Direkt kaybolmadı mesela. E, bu da doksan liraydı. E, şimdi dediğim gibi stokta değil sanırım. Olduğunda mutlaka paylaşacağım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bunu da denediğim için hemen yorumlayayım. Öyle uygulayayım e, sizin için. E, bana Essence ve Beaulis ürünlerini denediğimizde, bu renk değiştiren ürünleri denediğimizde en çok sorduğunuz soru, biz bunun kontrolünü nasıl sağlayacağız? Ya çok pembe olursak ya çok kırmızı olursak, hani çok fazla ürünü uygularsak diye. Bu pigment olarak onlardan çok daha hafif. Eğer böyle bir hani çok fazla uygularsam gibi bir düşünceniz varsa bence bu çok kontrollü olarak uygulanabilecek hafif pigmentli e, güzel bir ürün. Buna bakabilirsiniz. Hemen böyle bir pembelik veriyor zaten. Yanakta göstermeden önce şunu söyleyeceğim. E, bu tarz bu likit ürünler, e, bir önceki videoda da söylemiştim ama yeni belki izleyenler vardır, ilk defa izleyenler vardır. Söylememiş olmayayım istiyorum. Bu tarz ürünlerin altına kalın fondötenler, mesela şu an benim fondötenim az sürdüm ama muhtemelen yine uygun bir fondöten değil. E, kalın fondötenler, kalın ürünler pek olmuyor. Ya kendi teninizin üzerine yazın böyle tatlı bir görünüm için kullanmak güzel olabilir ya da ince ürünlerin üzerine. Diğer türlü e, fondöteninizi kötü gösteriyor. Yani oynatıyor böyle. E, eğer benim gibi mesela gözenek ve leke probleminiz varsa hem daha ön plana çıkarıyor hem de gözenekleriniz daha fazla böyle, nasıl diyeyim, nokta nokta ürünler içerisine doğru Girmiş gibi oluyor. Onu söyleyeyim, yani bu ürün özelinde değil, her böyle yapıdaki ürünün özelinde. Heh, öyle söylemiş olayım. Revolution Balm da yine aynı şekildeydi. Çünkü böyle hafif yağlı gibi onlar. Yani oynatabilir ürünlerinizi. Şöyle çok hafif uygulayacağım. Bu gerçekten bayağı hafif, e, rengi. Ama yapısı gördüğünüz gibi çok ıslak ve şey, yani tam dediğim şey, az önce dediğim şey. Yani eğer ıslak ve doğal bir görüntü istiyorsanız bu ürünler okey, ama benim gibi işte gözeneklerim ön plana çıkmasın, lekelerim ön plana çıkmasın diyorsanız bu ürünler ı-ı, sakın. <laughs> Direkt çıkartıyor çünkü. Hani benim kullanmayı, kullanmaya özendiğim ürünler ama kullanmayacağım ürünler açıkçası. Beğeniyorum ama maalesef ı-ı, bizde bu tarz ürünler olmuyor. Tabii ki tercih meselesi ama yani bakın ne kadar direkt ortaya çıkarıyor. Şöyle çok hafif, çok tatlı bir pembelik. Bu tarafa sürmeyeceğim bu arada. E, dudakta duruşu bu şekilde. Çok tatlı bir pembelik veriyor. Yanakta da çok ıslak. Yani bu görüntüyü seven de var, sevmeyen de var. Bunu bilerek alın. Çok ıslak, çok yine tatlı, hafif bir pembelik var. Arttırabilirsiniz bu arada ürünü daha fazla uygulayarak ama şey olur yani, yapış yapış olur. Mesela şu an rahatsız etmiyor ama bir kat daha uyguladığımda olur ve hani ürün geliyor bu arada. Yani yapısı yoğun. Bunu bilerek alın ama tatlı bir pembelik veriyor. Şimdi şeyi göstereyim size. Bakın dediğim şeyi görüyorsunuz değil mi? Az önce bu kadar tabii ki belirgin değildi. Hemen kırmızılıklarım ortaya çıktı. Şimdi gelelim buna. Bu geçen senenin yani olayı. Ben vallahi daha bu sene aldım. Geriden geliyoruz biraz. Şimdi bir tanesini şöyle çıkarıyorum. İçerisinde kaç tane var bunun? iki, dört, altı, sekiz. Üstüne baksan daha güzel olur belki. yirmi tane varmış. <laughs> Şimdi e, şurasını çıtırt yapacağız. Bir dudak kalemi falan uygulasa mıydım? Yo, değil mi? Uygulamayayım. Bakalım, deneyelim bunu. Şimdi şöyle bir kulak e, şeysi. Bunu böyle izledim. Heh, e, çıtırt ettim. Niye olmadı? Buranın heh, geliyor. Tamam. Şöyle yapacağız. Ruj olarak herkes söylüyordu. Bu ruj mu? Ben tint diye aldım ama. Neyse artık. Fark etmez çünkü ürün oynamıyor. Muhtemelen tüm gün ben böyle gezeceğim. Eyvah eyvah. Ay gerçekten oynamıyor. Çabuk renge bakıp benim bunu çıkarmam lazım. Renk bu şekilde ama doğru düzgün de sürmedim şimdi. Bir dakika ya. Süreyim. Çıkarırız. Ben pembesini almıştım.
Yani renk kötü ama ürün fena değil gibi. Ve dudak kalemi tabii ki lazım. Şimdi be-, benim bunu çıkarmam gerekiyor. Şimdi bunların aşırı kalıcı olduğunu bildiğim için, e, direkt çıkarmak istedim. Ay, glitterlamışım kendimi. Çünkü şey, bu tarz renkler bana yakışmıyor ya. Siz yakıştırıyorsunuz ama ben hani alışık olmadığım için mi bilmiyorum. Çok çok pembe, çok kırmızılar pek hoşuma gitmiyor. Ama şu görünüm okey. Yorumlamaya gelecek olursak direkt ben bununla başlayayım. Bayağı kötü olduk ama neyse. E, bu zaten böyle hani bir kerelik alınıp denenecek bir şey diye düşünüyorum. E, çok uygun fiyatlı bir şey de değil. yetmiş beş lira. İçerisinde yirmi tane var ve tek kullanımlık. Ay çıtır çıtır yaptım. Bir dakika. O yüzden bu bir kere böyle alınıp eğlencesine denenecek bir şey. Güzel mi? Bence hiç fena değil. Gayet tatlı uygulaması. Gayet güzel bir ürün. Hani alıp da sürekli kullanacağımız bir şey değil. Şeye gelirsek glitter'ı koymuşum. Glitter muhteşem. Glitter'ı, e, gerçekten bulduğunuzda alın. Böyle bayağı severek kullanacağım muhtemelen bu yaz. E, çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim vallahi. Çok güzel. Şu Dora Joy'un ürününe gelirsek bu dediğim gibi kesinlikle stoklara gelir. Bence şöyle doğal ve ıslak, yani yaz için özellikle, e, bu tarz ürünler istiyorsanız uygulaması hani diğerlerine göre daha hafif pigmentli olduğu için daha kolay, daha böyle, e, doğal duruyor. Hani ıslaklığı da gayet güzel. Şu iki tarafın farkına bakın. Ne kadar ıslak ve şey durduğunu, böyle nasıl diyeyim, cam gibi durduğunu siz karar verin. Ama yapısı yoğun yanakta, onu söyleyeyim. Dudak ürünü olarak da gayet güzel bu arada. Çok beğendim. Gözüm şuralara takıldı. E, neyse. Ben şunu da açıkçası çok uzun zaman sonra denediğimiz için yeni, e, deniyormuşuz gibi yorumlayacağım. Bunu gerçekten çok beğeniyorum. Dediğim gibi ikinci paletim bence indirimdeyken mutlaka bakın. Çok tatlı, çok böyle soft pembeler. Çok güzel. Dudak yağına gelince fiyat performansı olarak bence gayet güzel. Şunu tekrar bir deneyelim. Bunu denememiştik. E, denedik daha doğrusu ama bundan şey yapamadık yani. Bunu bir numarasını göremedik biz bunun. Bakalım şimdi bu ışıkta görebileceğiz mi? Şimdi ben sürdüğümde şöyle yapıp sürünce bayağı simlerini görebiliyorum. Ama sanırım kamerada yok görünüyor ışıltı. Evet, bu da böyle yaz için fena olmayacak gibi. Kullanılabilir yani şuralara falan. Eğer böyle Çilek Sokağa giderseniz bunlar hoşunuza gidiyorsa, e, fena değil. Alınabilir bence. Bir tarafta kalınca da vampir gibi kalmışım. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.